Evet.
Hello. <laughs>
Hello my my.
Bugün de farklı dostlarımla değilim. Bir tane farklı dostum, bir tane e, yüzünü bildiğiniz ünlü Melih Aslan'la birlikteyiz.
<laughs> Estağfurullah, estağfurullah.
Açıkçası şöyle yaptım.
Telefonu devirecek. Bugün İtalya'nın kuzeyine geldik. Arkadaşlarımızın köyüne, İtalya'da kuzeyin incisi Agordo'dayız. Arkamızda dağlar var ama oradan gözüküyor mu çok emin değilim. Mükemmel bir manzara var. Şuraya bir fotoğraf koyarım belki.
Şuraya, tam olarak şuraya bakın
Artistlik yapayım.
Şuraya.
arkadaşlar.
Evet, bugünkü konumuz ne olacak? Eski videomuzda, geçenki Melih'le olan videoda biliyorsunuz ki Melih yeni mezun olmuştu. İşe başlayacaktı. Bilin bakalım ne oldu? İşe başladı.
İşe başladım. <laughs> İşe başladım. Çok büyük sürpriz.
Melih işe başladı. Gülce arkadaşımızın çalıştığı firmada işe başladı. Agordo'da yeni bir hayata başladılar. Gülce daha önce başlamıştı. Biraz iş hayatıyla ilgili bir video çekmek istedim. Mezuniyetten sonrasıyla ilgili. Mezun olur olmaz ki süreçten başlayarak çalışma hayatına geçiş süreciyle ilgili iki kelam edelim dedik.
Aynen.
Önce Gülce mezun oldu. Yaklaşık on beş yıl önce.
<laughs>
<laughs>
Uzun bir eğitim döneminin ardından emekli oldu direkt.
Uzun bir eğitim döneminin ardından.
Mezun değil,
Aynen.
Ben şu an emekliyim arkadaşlar.
emeklilik.
Şimdi Gülce mezun oldun birkaç yıl önce.
Evet.
Yaklaşık üç yıl mı oldu?
iki bin on dokuzda mezun oldum aynen. İşte iki yıl oldu tam aslında.
iki yıl olmuş. iki yıl önce mezun oldun. Ne oldu peki? Ne yaptın? Ne yapmamız gerekiyor mezun olunca?
<clears throat> Şimdi birazcık geriden başlayayım.
Tamam.
Çünkü işte yani mezun olacağım zamanı az buçuk gözümde kestiriyordum işte. E, Eylül civarında mezun olurum diye düşünüyordum zaten. Yani böyle bir beş altı ay öncesinden bir iş aramaya başladım aslında. Öncelikle staj aramaya başladım çünkü daha öncesinde çok fazla iş deneyimim olmadığı için. dört beş ay öncesinden iş aramaya başlamıştım zaten. LinkedIn'den işte ya da buradaki bütün iş arama sitelerinin hepsinden birilerine sürekli C V yollayıp duruyordum. Haziran ayında bir şirketle görüştüm. Onlar beni işe almaya karar verdiler. Ee, ama şöyle bir durum söz konusu. Aslında mezun olmadan da staj yapmaya başlayabilirsiniz. İlle mezun olmayı beklemek gerekmiyor staj yapmak için. Ama o zaman o stajın okulla bir bağlantısı olması gerekiyor. Ben de eğer Haziran'da o işe başlıyor olsaydım eğer altı ay boyunca okuldan mezun olmamam gerekiyordu. O yüzden şirkettekilere bu durumu anlattım ve Eylül'de kesin olarak mezun olacağımın garantisini verdikten sonra beni mezuniyetten sonra işe almaya karar verdiler. Çünkü öteki türlü aralığa kadar mezun olmamam gerekiyordu. Daha fazla mezuniyet sürecini uzatmak istemedim çünkü zaten iki senelik okul dört <laughs> sene olmuştu. Öyle olunca onlarla Haziran'da işte iki üç iş görüşmesinden sonra okeyleştik. Sonra ben Ekim'in onunda mezun oldum. Kasım'ın sonunda da işte evrak işlerini hallettikten sonra direkt orada staj yapmaya başladım. Benim yaptığım stajda kontratım altı aylıktı.
Bir altı ay staj yaptım. Sonra bir altı ay daha uzattılar. Toskana bölgesinde de e, oradaki bölge hükümetinin şirketlere, oradaki şirketlere, o bölgedeki şirketlere verdiği bir destek var. O yüzden bir insanı minimum üç ay, maksimum on iki ay staj yaptırabiliyorsunuz. Benim ilk kontratımı altı aylık yaptılar. Bu kontrat ilk seferde üç aylık da olabilir. Sonra bir kontrat daha yaptılar. Bir altı ay daha uzattılar. Şöyle bir durum söz konusu oldu arada. Covid başladı. Covid başlayınca e, ben smart working yaparak evden çalışamayacağım için benim stajımı askıya aldılar. Ama o süre zarfı içerisinde Toskana bölgesindeki bütün stajyerlerin stajını askıya almışlardı. Bu ne demek? Evde oturdum, maaş da almadım, çalışmadım da böyle bir üç aylık bir süre geçirdim. Ama sonrasında o yani üç ay çalışmadığım süreyi benim kontratımın sonuna eklediler.
Yani senin kontratını dondurdular aslında Covid süresince, evet.
Normalde benim aynen kontratımı dondurdular. Aynen öyle. Normalde işte ben iki bin on dokuz Kasım'da çalışmaya başladım. iki bin yirmide iki bin yirmi Kasım'da bitmesi gerekiyordu kontratımın. iki bin yirmi bir Şubat sonuna kadar devam etti. Yani işte orada bir, bir sene çalıştım. Ee, Pisa'da yaşıyordum zaten o sırada. Ben de Pisa Üniversitesi'nden mezunum. Ekonomi bölümünden mezunum. Ee, işte bir lüks giyim şirketinde e, üretim planlama departmanında çalışıyordum, supply chain adı altında. İşte Floransa'da bir ofisleri vardı. Oraya gidip geliyordum zaten. Şimdi şöyle bir durum söz konusu. Bu ama tamamen gerçekten şirkete göre değişen bir şey. Bazen mesela Toskana'da bu hükümetin yaptığı yardım şirketlerin bazı çakallıklar yapmasına sebep oluyor. Çünkü bana verilen maaşın yarısını ya da böyle yüzde kırkını tarzı bir kısmını Toskana bölgesi veriyor şirkete yardım olarak. Böyle olunca da durum şirket birisini işe almak yerine benden sonra bir tane daha stajyer alıp onu da bir altı ay bir sene çalıştırıp ondan sonra onu salıyorlar. Sonra başka bir stajyer daha alıyorlar. Bu şekilde hiçbir zaman birisine tam maaş ya da işte buradaki asgari ücreti vermeden sürekli stajyer maaşıyla insanları çalıştırıyorlar ve işleri de görülüyor aslında bir şekilde. Benim şirketim de aslında bunu yapan şirketlerden bir tanesiydi. O yüzden bana yani kontratımın bitmesine bir üç dört ay kala hani bunun sinyalini verdiler işte bütçe bilmem ne falan filan biz seni işe alamayacağız ne yazık ki Gülce diye. Ben de zaten az buçuk bu durumun farkına varmıştım. Gene işte kontratım bitmesine bir dört beş ay kala iş aramaya başlamıştım zaten. Gene aynı şekilde saldırı pozisyonu işte LinkedIn'den, e, Indeed'den ya da işte burada bütün iş arama e, platformlarından farklı yerlere sürekli C V'mi gönderdim. Bu şekilde bir sürü iş başvurusu yaptım. Yani ilk zaman aslında çok bir dönüşüm olmadı ama böyle e, kontratımın bitmesine bir iki sene kala, ama bir iki ay kala özür dilerim, E, bayağı geri dönüş aldım işte. Farklı yerlerde iş görüşmesi yaptım. En son bu Agordo'daki şirketten yani birkaç farklı yerden e, iş teklifi almıştım. Sonra buradan yapılan teklif bana daha cazip geldiği için buradaki teklifi kabul edip buraya taşınmaya karar verdim. Bu şekilde oldu.
Sen önce çalışma iznine başvurdun stajın bitmeden.
Hayır, Gülce önce permesso di attesa occupazione aldı.
Tamam.
Aynen, staj yaparken iş arama oturma iznim vardı.
Yani kendi doğru aldın sen.
Ama en son e, iş arama oturumuna başvurdun ve öyle mi işe başladın sonra?
Hayır. Şöyle oldu.
Onu bir dakika. Elindeydi o senin.
Hayır, şöyle bir durum söz konusu oldu. Şimdi bu iş arama oturma iznine hemen mezuniyetten sonra başvurmanızın, başvurmanızın sebebi şu.
Mesela ben on Ekim iki bin on dokuzda mezun oldum. İş arama oturma iznim de on Ekim iki bin yirmiye kadar verildi bana. Yani atıyorum ben Kasım'da ya da Aralık'ta da bu oturma iznine başvursaydım gene bana on Ekim iki bin yirmiye kadar verilecekti bu oturma izni.
Aynen.
Ee, bu süre zarfında size bahsettiğim gibi, işte az önce bahsettiğim gibi üç aylık bir işte askıya alma durumu olduğu için stajı, benim normalde Kasım sonunda bitmesi gereken stajım Şubat sonunda bitmesi gerekti. O sırada da ben bir oturma izinsiz kaldım çünkü iş arama oturma iznim de aslında yani Ekim'in onunda bitiyordu. Sonra gittim işte K A F'la vesaireyle işte yetkili mercilerle bir takım görüşmeler yaptım. Hani benim sonuç olarak devam eden bir e, kontratım var. Ama yani oturma iznim bittiği için sadece Türkiye'ye dönmek istemiyorum. Ne yapmalıyım ben bu süre zarfı içerisinde diye. Onlar da bana şunu söylediler. Sen zaten e, İtalya'da tek başına yaşayan, çoluğu çocuğu olmayan bir insanın aldığı minimum ücreti alıyorsun. Bu da altı yüz liraya tekabül ediyor.
Telefonunuzu kapatırsanız.
Aynen, özür dilerim.
Biraz dikkat.
E, o yüzden hani sen şu an elindeki staj belgeleriyle çalışma iznine başvur. Çünkü hani kontratı devam eden kimseyi, yani işi olan kimseyi sonuç olarak bir noktada vergi ödüyorsun diye oturma izni bitti diye aslında hani sınır dışı edilemez. Sen bu süre zarfında aynı iş kontratlarına, yani daha doğrusu staj kontratlarına çalışma iznine başvur. Ama stajın bitene, bitene kadar da yani bu çalışma izni prosesinin devam edebilmesi için yeni bir iş bulman gerekiyor. Eğer yeni bir iş bulursan da yeni işin evraklarını götüreceksin. Hani ben bu staj evraklarım, stajım bittiği için artık iptal edip bu yeni evrakları benim işte çalışma iznimin evrakları arasına koyup e, çalışma iznimi proses edebilir misiniz diye soracaksın dediler.
Nereye götüreceğiz? Questura'ya götüreceğiz.
Koy.
Questura'ya götürdüm aynen. Ben de aynen bu şekilde yaptım. Çalışma iznine başvurdum staj evraklarımla birlikte. Sonra full iş aramaya devam ettim. Zaten bu şu anda çalıştığım işi kabul ettiğim anda işte bana bir teklif mektubu yolladılar. O teklif mektubu zaten e, alabileceğiniz en, ne denir ona, official belge oluyor yani resmi belge oluyor.
Official belge.
O belgeyi aldım, hemen Questura'ya gittim. Dedim ki hani ben bu stajı bitirdim. Ondan sonra e, bu işe başladım. O yüzden o stajın evraklarını iptal edip benim bu yeni başladığım işin evraklarını e, proses eder misiniz diye sordum. Onlara tamam dediler. Hiçbir sıkıntı çıkartmadılar yani. Böylelikle de çalışma iznine başvurmuş oldum. Zaten işe başladım. Şubat'ın yirmi dördü mü yirmi ikisi mi ne öyle bir şeydi. Herhalde Kasım, yani ne Kasım ya, Mart'ın sonunda da oturma iznim geldi zaten. Bir ayda çıktı.
Hı hı.
Ama şöyle bir durum söz konusu. Mezun olduktan sonra hemen işe başlasanız bile o iş arama oturma iznine başvurmanız gerekiyor. O da Melih'in yaşadığı bir hikaye. O da size onu anlatsın. Aslında bizim aynı şekilde ilerlemedi çünkü.
Tabii benim farklı ilerledi. Ben mesela sen mezun olduktan hemen sonra başvurmuşsun iş arama permessosuna.
Evet.
Ben Mayıs'ta mezun oldum.
Türkiye'ye gittim, geldim. Ben Eylül'de falan, Ağustos sonu işte ama on gün on dört gün karantina yaptım.
Ağustos'ta geldim. Ha, karantinaydı.
O sürede de resmi işleri yapamadık. Evde karantinadaydım. Eylül ayında yani kaç ay oluyor? beş, dört, dört ay sonra başvurdum.
Mayıs. dört ay sonra başvurmuşsun.
Maalesef benimki daha çıkmadı. Ee, böyle bir ayda falan hazır olma durumu olmadı. Ama şöyle bir şey var.
Evet ama aynen şunu söylemek istiyorum. Hani o iş arama oturma izniyle normal kırk saatlik full time bir işe de başlayabilirsiniz. İlle staj yapacaksınız diye bir şey yok. Bir, bir sene boyunca staj yapmak sadece benim bahtsızlığım ve kamilliğim.
Ya işte işe başlama, işe başlama olayı da yani sizin muhatap olduğunuz firmadaki insan kaynakları olaya ne kadar hakim, ne kadar international çalışan var, işte Questura ile ne kadar muhataplar.
<laughs> Evet. Aynen öyle.
Çünkü çoğunlukla doğal olarak İtalya'da olduğumuz için İtalyan vatandaşları işe alındığı için hazır kimlik tak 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 süreç ilerliyor gidiyor.
Evet.
Ama biz bu ülkede göçmen olarak bulunduğumuz için ve sürekli bir oturma izni yenileme başvurusu yaptığımız için onlarda elinizde kart olmadan başvuru yapmış olduğunuzu gösteren belgeyle başlayıp başlamadığınızı hep bir üstten onay almak istiyorlar.
Aynen.
Şimdi şöyle söyleyeyim, yani benim işe alım, yani proposal geldiğinde aslında firmadan o firma bu işçiyi kiralayacağımın garantisini veriyor. Haziran ayında işte ben Haziran Temmuz gibi artık iyi kötü kes-, Temmuz'da kesinleşmişti galiba. Ondan sonra işte artık evrak kürek işlerinin netleştirilmesi başladı. İşte ben gönderdim, onlar geri dönüş yaptı. Bunu Milan'a sormalıyız, oraya sormalıyız, buraya sormalıyız şeklinde. Eylül ayının sonuna kadar bu olayın netleşmesini bekledim. Çünkü ben elimde öğrenci oturma iznim varken çalışma, iş arama oturma iznine başvurmuş olduğum şekilde firmaya başlayacak şekilde kendimi ayarladım.
Burayı bir yüzde elli yavaşlatalım.
Kısaca iş arama oturma iznine başvurduğum kağıtla işe başlamak istedim. Bunun mümkün olup olmadığını araştırdı firma. Daha sonrasında bunun okey olduğunu söyledi. Yani aslında o evraktaki bütün bilgiler gelecek kartta da yazıyor. Yani ve Gülce'nin de bahsettiği gibi yani diğer oturma izinlerinden daha farklı. O çünkü bir yıllık üniversite, yani master'ınızı burada yaptığınız için size bir yıllık iş arama hakkı veriyor. Buna başvururken de bazı kolaylıklar var. Örneğin sigorta vesaire yapmak zorunda değilsiniz.
Aynen öyle. Sen zaten iş aradığın için sigorta yapamayacağının bilincinde oluyor devlet.
Heh.
O yüzden sigorta sormuyor mesela.
Sadece işte bizim İşkur gibi Centro di Impiego'ya gidiyorsun.
Evet.
Bilgilerini veriyorsun. Şu şu alanda mezunum, şunlarla ilgileniyorum. Orada bir kayıt oluşturuyorsunuz. Onunla ve diğer işte pasaportlu, I D kartlı bunlarla başvurunuzu yapıyorsunuz. Yani çok daha basit yani onun başvurusu.
Evet doğru. Bu iş arama sürecinde e, bu Centro L'Impiego'ya kaydetmek, yani kaydolmak da bayağı işe yarıyor aslında. Onu da söylemek lazım öncesinde. E, çünkü ben mesela bitirmeden önceki yaz iki aylık bir staj yapmıştım. O stajı mesela Centro per l'Impiego'dan bulmuştum. Bu Centro per l'Impiego da bizim İşkur gibi. Gidiyorsunuz oraya kayıt yaptırıyorsunuz. İşte size bazı sorular soruyorlar. İşte İtalyanca konuşuyor musun?
Bildiğiniz dil.
İşte İngilizce konuşuyor musun? Ne yaptın? Ne ettin? Vesaire falan filan gibisinden.
Çünkü bazen yerel şirketler e, LinkedIn ya da bunun gibi platformlara iş ilanı açtıkları gibi Centro per l'Impiego'ya da gidip söylüyorlar işte biz böyle böyle bu tarz birisini arıyoruz. Öğrenci, öğrenci değil vesaire gibisinden. Öyle olunca Centro L'Impiego'dakiler de sizin işte orada ellerindeki bütün insanların e, C V'sini tarayıp bir şekilde bir e, aynen taramadan geçirip sizi yönlendirebiliyor o işe.
Yönlendirme yapıyor yani aslında. Aynen.
Ben de mesela öyle kısa da olsa iki aylığına bir staj yapmıştım mesela. İyi olmuştu yani.
Bir de bir şey soracağım ya, demin sen şey dedin. Şirketten gelen teklifle neye başvurdun dedin.
Ha aynen şimdi mesela çoğu yerde şöyle oluyor. Kontratı işin ilk günü imzalıyorsunuz. Mesela ben pazartesi sabah işe gidiyorum. O zamana kadar bir kontrat
Doğru.
Hı hı.
imzalamıyorum kimseyle. Pazartesi sabah gittiğim gibi orada birlikte oturup kontratı imzalıyorsunuz. Sonra hayatınıza devam ediyorsunuz. O gün itibariyle çalışmaya başlıyorsunuz. Ama öncesinde size bunun hani ben seni kesin o gün işe alacağım, hani bundan sonra bunun geri dönüşü yokun garantisini vermek için şirket size bir teklif mektubu yolluyor. İşte bu teklif mektubunda işte bu insan yıllık şu kadar maaş alacaktır, şu işi yapacaktır bu departmanda, aynen haftada kırk saat çalışacaktır, işte kontratının süresi bu kadardır gibisinden bir teklif mektubu yolluyor size.
Şu kadar süreyle.
Ee, o teklif mektubunu hem şirket imzalıyor hem siz imzalıyorsunuz. Bu teklif mektubunu ben mesela oturma iznine vermiştim zaten.
Hı hı.
Sonra e, beni parmak izine çağırdılar tekrar.
Hı
Bir de şöyle bir durum olmuştu aslında arada. E, ben oturma iznine Pisa'dan başvurmuştum ama şehrim değiştiği için e, bizim şu anda bulunduğumuz yer Belluno'nun bir e, ilçesi. O yüzden benim evraklarımı Belluno'nun Questuros'una transfer ettiler. Öyle olunca beni Belluno'dan parmak izine çağırdılar. E, işe başladıktan bir hafta sonra falan Belluno'da parmak izi vermeye gittim. O zaman da gerçek kontratımın bir kopyasını götürüp verdim. Onu da daha sonra veriyorsun.
hı.
Ama ilk başta hemen gidip e, size sana yollanan, yol, yollanılan e, teklif mektubunu da verebilirsin.
Hı hı.
O bayağı resmi bir evrak yani. Bir de bir şey daha söylemek istiyorum. Aslında sanki biraz konuda geriye gitmiş gibi olacağız. Daldan dala atlamış gibi olacağız ama e, mesela bu staj muhabbeti dediğim gibi ille mezun olduktan sonra staj yapmak zorunda değilsiniz. Okul devam ederken de staj yapabilirsiniz. İkinci sınıftayken, birinci sınıftayken bu ne zaman bulabiliyorsunuz yani. Hani siz okula gelmeye, yani okula başladığınız andan itibaren bile staj aramaya başlayabilirsiniz kendinize. Sadece şöyle bir handikap var. Bizim öğrenci oturma iznimiz olduğu için e, okulla bağlantısız bir staj yaparsanız eğer haftada yirmi saat çalışabiliyorsunuz. Ama okulla bağlantılı bir staj yapıp o yaptığınız stajı bir seçmeli ders gibi saydırmak isterseniz o zaman kırk saat çalışabiliyorsanız hani buna bir dikkat etmek gerekiyor. Ya da mesela tezinizi staj bulduğunuz şirketle yazabilirsiniz. Bu da okey bir durum oluyor. Hani bunlar staj için farklı seçenekler oluyor.
Evet, o mantıklı da bir olabilir gerçekten.
Bayağı mantıklı bir yol oluyor. Ben bunların hiçbirini <laughs> yapmadım. Çünkü yapamadım. Ben de okurken staj aradım ama çıkmadı ne yazık ki. O yüzden mezuniyet sonrasına kaldı yani. Tek bulduğum o yazın yaptığım iki aylık staj oldu. O da ama uzun soluklu olmadı maalesef.
Ki yani illa staj bu- yapayım diye de bir derdin yoktu. Aslında sen iş arıyordun ama staj buldun.
Evet.
E yani şimdi şöyle bir durum da söz konusu oluyor. Hani ister istemez İtalyanlar bile çoğu zaman staj yaptıktan sonra iş buldukları için Yani genelde işte o size bir işte experience kazandırmış oluyor. Yani benim de daha öncesinde Türkiye'de hiç staj yapmadığım için, çok büyük bir iş deneyimim olmadığı için ilk baş staj yaptım. Bir de e, yani şöyle bir durum da söz konusu oldu. Ben hep çalıştığım yerlerde İtalyanca konuştum. Mesela staj yaparken bana onun çok büyük katkısı oldu. Çünkü dışarıda hep arkadaşlarımla İtalyanca konuştuğum için hani böyle bir sokak dili, ense şaplak <laughs> parmak bir dil konuşuyor oluyorsun İtalyanca'da da. Ama oraya gittiğin zaman işte resmi bir mail nasıl atılır, işte bir müdürle nasıl konuşulur, bir toplantıda ne tarz kelimeler kullanılır. Bu tarz şeyleri de öğrenmeme yardımcı oldu ama bir sene staj yapmak bir tık üzücü, altı ay yapın maksimum yani.
Evet.
Hani el mahkum olunca ben yaptım yani seve seve ama biraz uzun, üzücü oluyor yani.
Yani evet, zorunluluktan dolayı yaptığım bir şey.
Evet yaptım.
Detaylar.
Melih'ciğim, ee, nasıl?
Melih anlatsın. Ne iş yapıyoruz falan onları anlatalım birazcık.
Aynen, ne iş yapıyorsun?
Çalışma hayatı nasıl onları anlatalım.
Me- memnun musun?
Cakes biz
Paralardan bahsedelim yani e, şey yani yuvarlak.
Oo.
hangi para? <laughs>
Maaş, Melih beleşe çalışıyor arkadaşlar.
Ne iş yapıyorsun?
Evet, ne iş yapıyorum?
Evet biraz ne iş yaptığını anlat. Melih anlatsın biraz. İşi nasıl buldun? İş görüşmelerinde neler bahsettik? İkimiz de çünkü farklı sektörlerde çalışıyoruz aslında.
Aynen, aynı şirket, farklı sektörler.
Doğru.
Aynen.
Ya şimdi şöyle bir olay var. Ben Gülce gibi aman aman iş arama şeyim olmadı benim. Gerçekten olmadı yani. Ben yani Türkiye'de bir stajım vardı böyle bir yıla yakın. Finans üzerineydi. Burada mezun olduktan sonra ben Türkiye'deydim. Ee, Gülce arkadaşımız işte bizim firmada böyle böyle bir pozisyon var, düşünür müsün dedi. Onun üstüne işte firmayla görüşmelere başladık. üç dört farklı mülakat oldu işte. Bunda kimisi teknik, kimisi insan kaynakları fix.
Hayır ben sana pozisyonu söylemedim. Bunu da anlatalım şimdi. Burada senin kreditini de vermek lazım.
Şimdi.
Aynen. Bana dediler ki bize işte e, muhasebe departmanı, yani muhasebe de değil aslında da accounting. Ama benim gerçi Türkçesi muhasebe oluyor.
Ya tedarikçi ödemeleri, pay to procure aslında tam olarak bu oluyor yani.
Aynen, sunny side up. <laughs> İşte muhasebe departmanında Türkçe bilen birisini arıyoruz. Tanıdığın arkadaşın var mı dediler. Ben aslında iki üç tane arkadaşımın C V'sini yolladım. Sadece Melih'i aradılar.
Şimdi.
Bir, bir tık işte şansımız yaver gitti.
Tamam, sonra?
Daha sonra işte e, mülakat süreci başladı. Benimki biraz uzun sürdü yani iki üç aylık bir süreçti yani gerçekten farklı farklı işte insan kaynaklarıyla, daha sonra daha teknik bir mülakat oldu.
Evet.
Yine sonra işte müdürlerle oldu yine aynı şekilde. En son yine insan kaynaklarıyla bir görüşme oldu. En son da teklif aşamasına geldim. Daha sonrasında da işte Eylül'ün sonunda işe başladım.
Tamam, ne iş yapıyorsun?
Yaptığım iş aslında çok basit bir iş. Yani Türkiye'deki ve Afrika'daki mağazaların tedarikçi ödemeleriyle ilgileniyorum. Yani oradaki bütün işte ne gerekiyorsa onların ödeme süreçlerinin yönetilmesi, faturaların işlenmesi, kaydedilmesi şeklinde sürecin bütün yani yönetilmesinden sorumluyum aslında.
Doğru. Onaylıyorum. Melih çok çalışıyor.
Biraz fazla çalışıyorum.
Fazla çalışıyor. Mesai ücreti de alıyormuş.
Ah evet, öyle durumlar olabiliyor.
İtalya'da olmayan nadir durumlardan.
Evet doğru, bu konuda
Aynen.
<laughs>
şanslıyız gerçekten.
Sonra ne yaptın işte, Agorda'ya taşındın. Agorda.
Agordo'ya taşındım. Taşındım, şanslıydım. Gülce buradaydı. İşte şimdi yine beraberiz.
Birlikte yaşıyoruz. Aynen.
Yani biz
Birlikte yaşıyoruz.
Ev arkadaşlığı yapıyoruz.
Pisa'dan hepimiz tanıştığımız için güzel oldu.
Mesela
Yani Melih açısından çok iyi oldu tabii ki
evet ben
Benim açımdan da iyi oldu arkadaşlar.
ama Gülce'ye de arkadaş oldu. Aynen.
Tek başına kira ödenmiyor çünkü zor oluyor biraz. Burası çok küçük bir yer yani. Hani Valla Wikipedia dört bin kişi yaşıyor diye ama bence yalan yani. Aktüel olarak iki bin beş yüz kişi falan
Daha mı az?
iki bin beş yüz bile yani aynen.
yaşıyor yani. Köy burası.
Ne şirkette kaç kişi çalışıyor?
beş bin.
Ya şirkette dört bin beş bin kişi çalışıyor ama herkes Agordo'da yaşamıyor ki işte Belluno'dan, oradan buradan aynen.
Belluno, Padova çok fazla. yirmi milyonluk bir metropolden biz Pisa'ya geldik yani. Şimdi bakınca yani nüfus düştü yüz bine.
E ben Pisa'da ağlıyordum. Burası çok küçük Allah'ım falan diye.
Oradan şimdi dört bine indik. Biraz sıkıntı yani bunlar ama yani ama şöyle bir durum var.
<laughs> Moraller bozuk.
Hafta içi sürekli işe git gel durumu olduğu için bir hafta sonu bir şeyler yapmaya vaktiniz oluyor. Onda da bir şekilde kendimizi eğlendirmeye çalışıyoruz.
Buraya misafirliğe geldik. Bir bayram havası, kutlamalar. Ee,
Kırmızı halı.
İnsan gördük çünkü
<laughs>
sosyal hayatlarında yüzde iki yüze yakın bir artış oldu. Ama çok tatlı bir yer gerçekten. Fazla sessiz, fazla huzurlu.
işte ev sahipleri kızıyor. Biraz şimdi bağırıyorsunuz bak uyarı verdim.
Gülce, sen ne iş yapıyorsun?
Efendim. Ben ne iş yapıyorum? Ben de demand planning yapıyorum.
Ne oluyor demand planning?
Demand mı?
Demand.
Demand talep, talep
Demand. Talep, talep planlaması yapıyorum. Yani şöyle, e, işte bizim çalıştığımız şirket bir gözlük şirketi. E, işte müşterilerin ya da işte bizim kendi mağazalarımızın ya da web sitelerin satışlarına bakarak bu mağazalara ya da bu web sitelerine e, ne kadar ürün, hangi üründen kaç tane e, göndermemiz gerektiğimizin işte forecasting'ini, hesaplamasını yapıyorum önceden.
forecasting tam olarak yapıyorsun.
Forecasting.
Forecasting.
beş bin kişilik fabrikalı bildiğin şeyde çalışıyoruz. Ne denir ona?
Yapı.
Yapı mı denir? Ne denir? Ee, üretim center'ı.
Büyük bir üretim tesisinde çalışıyoruz.
Aynen, üretim tesisi.
Sorularınız varsa Gülce'ye sorabilirsiniz arkadaşlar. Gülce Erensoy LinkedIn üzerinden ulaşabilirsiniz. Böyle insani yönü.
Video, videoda cevabı olan soruların cevap vermem tekrar <laughs> ekstra olarak ama yeni bir soru sorarsanız verebilirim.
Aynen. Lütfen mantıklı sorular sorun.
Mantıklı.
Ya Murat da zaten bizim kadar sürece hakim. Yani bu şey.
Ee, bizim derdimizi ve çilemizi gün be gün dinlediği için.
Evet. Kardeşlerim benim.
Yani ama şey falan iyi mesela şirket e, işte mesela burada sürekli kar var yani kışın ama yolları sürekli açıyorlar. Neden? Çünkü hizmet.
Hizmet. Hizmet bağımlısı. <laughs> Tam çok saçma buraları kes.
Çünkü liyakat. <laughs>
Yani gerçek bir gerçek bir belediyecilik anlayışı.
Agordo Belediyesi. Aynen öyle.
Yardımlar açısından da çok iyi işte bize yakacak odun, kömür bunlar sürekli geliyor.
<laughs> Makarna.
Peki e, hayat kaliten nasıl değişti?
<laughs> Efendim. Ya ben zaten çok yüksek standartlarda yaşayan bir insan değildim. İyi kötü biliyorsunuz. Daha böyle bitik diplerde yaşayan bir insanım. Çok gider olmayan bir insanım gerçekten.
Minimalist bir hayatı tercih ediyorsun.
Evet, minimalist bir hayatı, minimalist çok doğru bir kelime. Yine aynı şekilde devam ediyorum ama yani yani Türkiye'de bu şekilde bir iş bulsam bu standartta yaşayamazdım muhtemelen. iki üç maaşınla araç alma şeyin mümkün değil. Ben bir şey alırken yani iyi kötü fiyatına bakıyorsun ama yani al
Ya bu ama biraz yaşadığımız yerle de alakalı. Hani bu aynı parayla Milano'da bu kadar rahat yaşayamazsın. Yani tabii ki de aynı Türkiye'deki mantık gibi.
ama yani o konaklama gideriyle ilgili.
Evet, aynen.
Yani burada
Çünkü kira bir anda iki katına, üç katına çıkıyor.
Burada üç kişi yaşıyorsunuz ve işte zaten yakınsınız birbirinize.
Evet.
Mutfak giderleri falan hepsi ortak bir şekilde birlikte yiyorsunuz, içiyorsunuz.
Ee, yani maaşlarınızdan da oldukça iyi bir miktarda e, para arttırıyorsunuz.
Tabii bu göreceli bir kavram. Yani ama yani arttırıyoruz ya. Yani iyi kötü kalıyoruz yani.
Ya tabii canım, yani hayat kalitesi insanın ister istemez altı yüz euroya yaşamak yaşadıktan sonra bir aylığına <laughs> Pisa'da şimdi kendi evinde vesairede falan kalıyorsun.
Yani tabii ki evet.
Bir de ucuz bir yer yani. Daha büyük işte Milano, Roma, Floransa gibi şehirlere göre daha uygun yani ne olursa olsun.
Hı hı hı. Kuzeyde yaşıyorsunuz ama kuzeyin o pahalılığını çok burada hissetmiyorsunuz gibi sanki.
Evet abi, mesela sen bugün söyledin aslında market bir tık pahalı gelmiş sana.
Yani evet, market mesela ne bileyim biz şeyde fark ettik yani bisküvi alıyorduk.
Ankara'da işte <laughs> ucuz gıda beslenme, bisküvi.
<laughs> Ama yani <laughs> aynen.
Oğlum ete bakın ete. Et kilosu kaç paraydı?
Evet, et daha ucuz.
Burada et ucuzmuş. Kaç para kilosu?
Ya bugün aldığımız mesela beş yüz gram e, kıyma aldık. üç üç seksen falandı yani. Pisa'da o kadar ucuz olmuyor tavuk
Tabii yani
Aynen, o kadar ucuz
vesaire de.
kilosu yedi buçuk liraya falan geliyor işte kıymanın.
olmuyor, doğru. Aynen ama mesela şey örnek vereyim. Tahıllı bisküvi alıyorum şöyle. İşte onun pound'a falan yetmiş seksen sente aldığım bisküvi burada kaça gördüm? iki euro civarına gördüm. Ama o fa- hadi farklı marka falan ama işte Barilla'nın bisküvisi de
Yani yani. Yo yo.
Evet evet.
Tabii tabii.
yüzde otuz civarı pahalı gibi.
<clears throat> Sebze de mesela sebze meyve de bir tık daha pahalı.
Sebze, meyve. Yani şimdi bir kere buraya bir lojistik maliyeti var.
Ya aynen aynen.
Güneyden buraya gelene kadar burası
Hı hı.
Lojistik maliyeti var yani çok
<laughs> biraz Allah Allah.
Aynen yani karasal bir yer.
kuzeydeyiz. Siz bile nasıl geldiniz?
Biz de nasıl geldik? Pisa'dan e, Venedik'e geldik. Arkadaşlarım arabayla Venedik'e gelip işte bir süre gezdik. Sis altında Venedik çok iyiydi. Şuralara birkaç foto falan koyuyorum.
Kardeşim biz sizi almaya gelmedik. Biz Giovanni'yi bırakmaya geldik.
<laughs>
Pisa'dan üç trenle geldik Venedik'e de. Biraz zor bir ulaşım oluyor ama biraz zor.
Normalde buraya yani Venedik'ten itibaren de toplu taşımayla gelmek isterseniz Venedik'ten Belluno'ya trene biniyorsunuz tekrar. Sonra Belluno'dan da buraya otobüse biniyorsunuz.
Aynen Pisa'dan buraya en az yani beş vasıtayla geliyorsunuz.
Tabii tabii ben bir kere geldim, bir sekiz saat falan sürüyor Pisa'dan buraya.
Ben iki kere, iki üç kere gittim geldim Pisa'ya.
En ucuz yine Pisa değildi.
Oğlum sen hızlı tren falan kullandın ama yani.
Ben de hızlı tren. Abi çünkü o kadar uzun sürüyor ki yani hızlı tren lanet olsun deyip parasını veriyorsun yani.
Kardeşim o zamanlar aynen öyle. Bir ara artık Allah yani benim belamı mı versin, trene mi bineyim diyorsun parana yani. Param rezil olsun şeyi tam olarak Agordo'dan çıkmış bir şey.
Arabayla da buradan Pisa'ya mesela dört buçuk saat sürüyor. beş saat hatta.
Ha.
Bologna'ya da üç üç buçuk saat sürüyor.
Öyle.
Yani burada en uzun süre iş arayan sen oldun ama biraz da şeyden dolayı sıkıntı oldu. Covid sürecinden dolayı
Evet, tam Covid
Tabii sen seninki
sıkıntı oldu.
sürecine denk gelmesi kötü oldu.
şanssız bir süreçti yani.
Aynen. Doğru.
Ya bu arada şey detayı da vereyim.
Evet, arayan
Mesela biz şu an yüzde elli ofiste bulunmak zorundayız.
Evet, doğru.
Bir dipnot vereyim. Genel olarak böyle arkadaşlar. Benim ekleyecek bir şeyim yok. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz. Saçma olmayan soruları büyük bir zevkle olmasa da cevaplarız diye düşünüyorum. <laughs>
Aynen. Ya Gülce bu konularda hakikaten sürece çok daha hakim. Her türlü sorunuzu şeyi gayet yönlendirebilirsiniz.
Aynen.
Yani bu videoda biraz işte mezuniyet sonrası iş bulma süreci, işin başlangıcı, iş başlarken nasıl bir süreç bekleniyor bunlardan biraz bahsetmek istedik.
Çünkü böyle bir bilgiyi de açıkçası göremedim ben YouTube'da. Umarım herkese faydalı olur. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Şuralardan bir yerlerden bir follow, subscribe, subscription'lar şeyler.
Aynen, abone olun.
Abone olun, likelayın, bir şeyler yapın. Ee, teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederiz izlediğiniz için.
Melih teşekkürler.
Kanala abone olun. Arkadaşımız gerçekten yani bu verilen bilgiler de bence hakikaten değerli bilgiler.
Kanala abone olun lütfen. Altın değerinde.
Altın değerinde.
Biz bunları öğrenene kadar ooo
Yani biz bunlar
Ee, Altın Videolar serisi.
kimse bunları bize öğretmedi. <laughs>
<laughs> Altın Videolar serisine bu ikinci bölümümüzde
ama
Aynen.
çektik.
yani harbiden hepsi acı tecrübelerle yaşanılmış, edinilmiş şeyler yani.
<laughs> Ağlamaya başlıyorum şimdi.
<laughs> Arkadaşlar.
Çok zor günlerdi.
İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.
Teşekkürler. Hoşçakalın.
Çok güzel oldu.
Bitti mi? Çok.
Şu pozumu ekler misin?